Olduk. Şimdi bakalım artık bu Kamil'in hikayesi, askerlik hikayesi nasıl son bulacak, değil mi? on üçüncü ve on dördüncü mektup herhalde son mektuplar. Çünkü anne bir şey istiyor oğlundan mutlaka. Çanakkale şehitliğine git ve babanın mezarını bul. Bul diyor. Bakalım ondan sonra neler olacak? Sizleri dinliyoruz.
Anam benim, mektubuma başlayayken mahsus selam eder, o mübarek ellerinden öperim. Çanakkale'de bir hafta sonu şehitliklerimizi gezdik. Babamın mezarını çok aradım, bulamadım be ana. O şehit askerlerin yanında biz neyiz ki? Ana, biz askerlik falan yapmayız, biz yatıyoruz. Burayı herkes görmeli ana. Babamgilin kanı hala toprakta duruyor, duruyor be ana. Arı burnunda, Conk bayırında açmış her çiçeğin, bitmiş her çolunun altında mutlaka bir Kastamonlu yatıya. Hem de koyun koyuna yatıya, koyun koyuna. Taş köprülüsü, Araçlısı, Tosyalısı, Cidelisi, İnebollusu, Dörkenilisi, hepsi, hepsi koyun koyuna yatıyor be anam, koyun koyuna yatıyor. Kerevizdere, Zığındere vadilerinde Türk'ün, Kürdün, Laz'ın, Çerkez'in büyük devletimiz için birlikte kan akıttığını, can verdiğini gördüm. Yanan bombayı eliyle düşmana geri atan, on kişiyle koca taburları perişan eden, denize atlayıp düşman zabitlerini kurtaran Türk askerini gördüm. Anafartalarda şehit düşen kardeşine şiir yazan İdris Sabih'in şiirinden de bir dörtlük yazıveriyorum. Kardeşime, o kadar yandı mı bağrın ey çocuk? Ecelin sunduğu şarabı içtin. Sırayı saygıyı unuttun çabuk. Sebep ne? Ağandan ileri geçtin. Anam benim, kısaca dünya ile savaşan Türk askerini büyük kumandan Atatürk'ü gördüm. Herkese selam eder, ellerinden öperim.
Sağ olsunlar.